Her şeyin başı sağlık. Gerçekten. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama ben 2 sene önce tuvalete gittim. Böyle bir sifonu çekmeden önce ben bir ne yaptım diye bakıyorsun ya. Hepiniz yapıyorsunuz. Bu böyle şöyle yapan var mı? Üf, bakamayacağım. Öyle şey yok. Bakıyorsun. Ha tamam okey diyorsun. Kapatıyorsun. Ne diyorsun yani? Bir kontrol yapıyorsun kendinle. 2 sene önce ben tuvalete gittiğimde baktım. Çok affedersiniz kan gördüm. Çok telaşlandım. Lan, ne oluyor falan. Babama gittim. Baba dedim ben şeyimi silerken kan gördüm dedim. Bana lan git annenle konuş diyor oğlum. O da ayrı bir kafa. Amcam gibi o da. AK Partili amcam. Geçen bize mangala geldi. Bir tek eti bizim evde yiyebiliyor 2 senedir de. Patlıcan attım köze. Ne yapıyorsun dedi. Tavuğu şey yapıyorsun. Dedim kız arkadaşı mı gelecek? O vejetaryen, patlıcan salatası yapacağım. Ne? Dedim vejetaryen dedim. Ben sevmiyorum. Neyi sevmiyorum? Ben vejetaryen sevmiyorum. Ben kadın kadına sevmiyorum onu dedim. Dedim amca dedim. O değil dedim ya. O farklı, o farklı yani. Bu et yemiyor dedim. Tamam ben ne diyorum dedim. Böyle bir adam oğlum. Gitmiyor da akraba ne yapacaksın? Anlatılacak durumda değil yani. Bırakacaksın onu. Aşı olmadı zaten. Yüzünü yüzüne konuşuyorum. Amcam diyorum. Neyse. Git annenle konuş falan filan dedi. Babam emekli albay olduğu için GATA'ya gidiyoruz dedi. GATA'ya gittik acile. Kan testi aldılar, gayta testi. Genel cerrahiye sevk edildim. Genel cerrah, poliklinik bu kadar insan var. Kalabalık. Baş cerrah babamın arkadaşı çıktı. O da asker, doktor. Bunlar uzaktan bak. Oo komutanım hoş geldin. Hoş bulduk. Hayırdır diyor. O diyor, benim oğlanım diyor. Götü kana diyor ya. Ben oradayım oğlum. Böyle duruyorum. Herkes bana bakıyor. Böyle. Ben yeni anal seks denemiş gibiyim. Öyle Hornet'i sileceğim falan. Böyle duruyorum. Gittik dosyama bakıyor baş cerrah. Bak, dosyama bakar parmakları dikkatimi çekiyor. Çok kalındı böyle konserve sarma gibi. Böyle parmak ya. Bu nasıl cerrah dedim içimden. Bunu dedim ameliyat etti ölür dedim yani. Bu kalp diye girer böbreği alır çıkar dedim bunu. Böyle cerrah mı olur? Araştırma hastanesi. Hatta geçen gün de burada Gülhane'den öğrenci arkadaşlar vardı. Böyle 4-5 tane böyle Öğrenci, doktor öğrenci. Onlara bakıyorum öyle. Götümün derdini unuttum, kız kesiyorum yani. Ama ciddi düşünüyorum yani. Döner sermaye dahil 17 alsa diyorum. Ben 2 alıyorum, gayet mantıklı falan diye düşünüyorum. Ben bunu yaparken bana dedi ki Baturay dedi bir rektoskopi yapalım dedi. Akciğer. Dedim ki yapalım. Benim Latincem zayıf. Siz atlamayın. Ben yolda anladım. Rektoskopi ne ola ki? Rect, rectum, get rect, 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 tamam, rect, rectum. Copy, mikroskop, kop, bakma. Aa götüme bakılacak dendiğinde ben içeri girmiştim. Soyun dedi, hiç anlamamışım gibi tişörtümü çıkarttım. Dedi o kalsın dedi, altını dedi. <laughs> Aa dedim pardon ben hiç bilmiyorum. <laughs> İşte eğil dedi, eğilemiyorum. Böyle mi eğileyim? İşte şöyle mi eğileyim? Yani hemen eğilmeyeyim de beni orospu zannetmesi var kafamda, anladın mı? Hani eğil dedi hadi bakalım. Ha. Hani böyle bir nasıl eğileceğim yani falan. Bana dedi ki rükûya yat. Din kültür testi gibi. Ne yapayım? Sübhaneke'yi de tersten mi okuyayım? Ne yapayım? O an ateist oldu. Bu mu rükû? Şu şekil bir şey miydi falan. 7 kere mi dönüyorum? 7 sene tıp okumuş. TUS vermiş doçent. Bana dedi ki domal. Arkadaşlar aranızda duymamış olan vardır. Biri size domal deyince bir cevabınız yokmuş ya. O da biliyor yani, bildiğini biliyor, anladın mı? Domal deyince. Domal dedi, ben böyle dedim çok garip hareketlerim var dedim senin. Orada vazelin gibi bir şey var. Parmağını ona soktu. Buna rektal tuşe deniyor. İstatistiklere göre üçünüzden biri yaşamış ama sadece ben yaşamışım gibi anlatayım. Soktu parmağını. Sokar sokmaz dedi. Solda dedi çatlağımız var dedi. Çok neşeli. Çatlağımız dedi. Oğlum o benim 27 senelik götüm, senden yeni geldi. Sen turistsin, turist. O benim çatlağım. Çatlağımız diyemez. Oynadı oynadı, açıyor, geriyor, bağırma diyor. Ben bağırıyormuşum. 10 dakika çıkart dedik solda dedi çatlağımız var. Lan bence benim çatlağım yoktu. Sen oynadın, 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 çatladı. Bu kadar oynarsan çatlar bu. Öyle bir şey değil ki yani. Parmağını çık, tam donumu topluyorum, kapı açıldı. Benim götüm vazelini domalmış. Sen bunu nasıl kitlemezsin oğlum? Sen manyak mısın ya? Ya bu hastanede daha mahrem bir kapı yok. Böyle biri var mı bir yerde ya? Böyle. Kim geldi göremiyorum. Dedi ki o Faruk hoş geldin. Bir de sen baksana ya dedi. Faruk kim? Faruk senin arkadaşın mı? Faruk doktor mu? Kim oğlum Faruk? Bence dahiliyeci. Hiç uğraşmadı. Dedik bunun yolu yapılmış dedi. Kolunu soktu bu. Dedi ki solda füsurda yarık var dedi. Benim gözüm bunlar oluyor oğlum yani. Ya böyle gülüyorsunuz da hayatımın en kötü günü. Tanımadığım iki tane adam sırayla beni parmaklıyor.
Faruk da kolunu çıkart. Dedim herkes alacağını aldı mı? Topluyorum dedim. Böyle indir kaldır uğraştırmayın dedim. Tamam mıyız dedim. Topluyorum. Tam böyle topladım. Size yemin ediyorum kapı bir daha açıldı. Kerhane kapısı gibi. Oğlum bunu son giren kitlesin. Burada ne olduğu çok belli artık ya. Kim geldi bu sefer iyice ortam alışmaya rahatça hareket ettim şöyle. Bir baktım o dışarıda kesiştiğim kızlar. 4 kişi böyle içeri giriyorlar. Benimki doktor değil organizatör belli ki. Yani Facebook'ta event açmış. Saat 17'de Batur'un götünde buluşuyor muyuz? Bütün hastane attend oluyor gibi. Ne oldu, yoruldunuz mu? Dedi ki benim organizatör. Arkadaşlar yakın hastamız bu. Rektal tuş yapmak isteyen buyursun yapsın dedi. Benim bir inişim varsaydı dedim sizin yapacağınız işi sikerim dedim. Benim götüm ilim yuvası mı lan dedim. Kimden izin aldınız kardeşim dedim. Böyle götüm vazelindi bunu böyle yapalım. Babanla konuştuk okey dedi diyor. Benim bir muayene odasından çıkışım vardı onu toplayarak. Babamı arıyorum. Abi indim dışarı polikliniğin önünde sigara içiyor böyle. Beni satmış amına koyayım ya. Yeşilçam filmi gibi. Ben Baturay Özdemir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Alkışlamıyor mu? Evet, çok teşekkür. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.